Merhaba arkadaşlar, bugün P K X'de obi yapacağız. Aslında ben bir tane obi tamamlamıştım. Neyse arkadaşlar, oyun yaratıcıya gireceğim. Oyunlara gireceğim arkadaşlar. Buradan bir tane Granny şey parkurunu yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, girdik. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmadım. Şimdi zamanlamayı arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar bak, benim de aslında arkadaşlar kendi şeyim var. Oyunum var ama ben oraya girmekten korkuyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu hobiyi tamamladıktan sonra, yani bu hobiyi tamamladıktan, tamamladıktan sonra kendi oyunuma da gireceğiz. Yani arkadaşlar kendi oyunumu da göstereceğim. Başkalarınınkine giriyorsam kendikime de gireyim. Arkadaşlar biz arkadaşımla bir tane oyuna girmiştik. Mega parkur. Tamam arkadaşlar. Orada takıldığımız bir milyon tane yer oldu. Ama geçtik. Arkadaşlar bu arada ben obiyi çok iyi yapıyorum. Gerçekten bak arkadaşlar ben obilerde bayağı iyiyim diyebiliriz. Bir de arkadaşlar dün arkadaşımla parkur yapıyorduk, tamam mı? Söyledim ya. İşte ben inek kostümü giymiştim. Terlik giymiştim. Dedim ki terliğim çok kayıyor dedim. Sonra başka ayakkabı giydim. Tekrar terliğe geri döndüm. Bir de arkadaşlar şey spor kıyafetleri giydim. Sportik bir kıyafet giydim. Sonra arkadaşlar yapmayı başardım. Tövbe estağfurullah. Parkur aslında arkadaşlar güzel olmuş. Şöyle. Arkadaşlar böyle biz bir tane dün yine arkadaşımla bir tane lollipop parkura girmiştik bu oyunda, yani P K X'de. Arkadaşlar orada bakın aşağı düştüğümüzde ikide bir aşağı düştüğümüzde aşağıdaki checkpointlere basıyorduk. Tamam mı? Sonra birbirimize artık kucak atarak yapıyorduk.
Biraz ileri ya da geriye gitmiş oluyorduk ama umursamıyorduk. Sonra bazen de kendi yerlerimize çıkıyorduk. Neyse arkadaşlar, şöyle parkur yapalım. Hop. Hoppa. Hop. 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 Ay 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 düşüyordum. Arkadaşlar bana nedense böyle parkurlar çok eğlenceli geliyor. Size de öyle geliyor mu? Ya da sadece bana mı geliyor? Yani arkadaşlar bildiğiniz parkur bağımlısıyım ya. Yani arkadaşlar bildiğiniz parkur bağımlısıyım. Aa, koltukların rengini de değiştirmiş. Arkadaşlar aşağının checkpoint'ini alacaktım. Bir de şöyle yukarılarından gitmeyi deneyeyim diyeceğim de. Ay arkadaşlar ya gidemiyorum. Dedikten bir saniye sonra gidebiliyorum. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Aşağıdaki checkpoint'ini aldım. Tövbe ya. Hı, geldim. İşte arkadaşlar ben size bundan bahsettim. Aşağıdaki checkpoint'i almak. Bu arada arkadaşlar bugün bir tane korku videosu, korku oyun videosu da yayınlayacağım. İzlemeyi kaçırmayın. Arkadaşlar örnek vereyim. Sadece yirmi ikinci falan, yirmi iki mi yirmi bir mi yirmi üç mü neyinci gündeyim arkadaşlar. Dün bayağı bir oynadım yani. O oyunu bilir misiniz bilmiyorum. Ama arkadaşlar ismini söyleyeceğim. Oynarken arkadaşlar hemen bu videodan sonra çekeceğim. İzlemeyi kaçırmayın. Yani hemen arkadaşlar bu video çektikten sonra, yani bittikten sonra hemen o videoya geçeceğim ve sonra ikisini de yükleyeceğim. Yani arkadaşlar bu videoyu yüklemeden aslında korku videosunu çekeceğim. Arkadaşlar kaçırmayın. Eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Tabi başka YouTuber'lar gibi eğlenceli olur mu tam emin değilim. Genelde arkadaşlar çok izlenme olmuyor. En çok short videolarım izleniyor. Lütfen arkadaşlar bu normal oyunlarımı da izleyin. Yani normal oyun dediğim arkadaşlar videoları da izleyin. Ben sadece çünkü arkadaşlar onların izlenmesi için çekmiyorum.
Arkadaşlar biz nasıl yukarı çıkacağız? Şimdi arkadaşlar ben bu ağacın üzerine çıksam bir. Sonra şuraya gitsem. Arkadaşlar birazcık ileriden başlayacağım. Özür dilerim. Geriye giderim, merak etmeyin. Çünkü yani arkadaşlar bakın gittim. O yüzden arkadaşlar yani hile sayılmaz. İki saat bunu yapacağız. Arkadaşlar bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Ya dışarıda düğün var. Ya da bir de annemler arkadaşlar süpürge çekiyor, o yüzden. Bak ağacın üzerine çıkacaksın canım benim. Buradan buradan evet evet şuraya atlayacağım. Sonra kaldığın yere atla. Arkadaşlar biz en iyisi buradan devam edelim. Neyse arkadaşlar gelebildiğime şükredin bence. Ya da edelim. Arkadaşlar bu arada korku videosunu da doğru düzgün yapmaya çalışacağım. İnşallah arkadaşlar bu videomu beğenirsiniz. Yani korkuyorum arkadaşlar, çok beğeni gelmez diye çok korkuyorum. Ama umarım gelir arkadaşlar. Bakın sizin için annemler izin vermese bile video çekiyorum. Tabii annemler izin verdi de. Evet arkadaşlar bir iki dakikalık iki saattir geçemiyoruz. Bir iki dakika oldu arkadaşlar bence buraya gelelim biz. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar burada bakın yandan bakın video sekiz dakika hatta dokuz dakika olmuş. Ya ne oldu burada ya? Ne var burada? Arkadaşlar bu arada biz neden geriye gittik böyle bakıyoruz? Hemen söyleyeyim arkadaşlar, kaymayalım. Ay Aysun. Kız beni kucağına al. Neyse alma. Videodayım. Evet. Arkadaşlar her parkurda burası çıkıyor neden?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aysun nerede? Artık checkpoint'i mi aldı yoksa? Ha, yok burada. Aa arkadaşlar en sonunda valla takıldık biz. Ya zıplayamıyoruz arkadaşlar. Oyun benim sinirimi bozma. Arkadaşlar videoyu durdurup da geçemiyorum. Kendi emeklerimle geçtiğimi göstermek için. Neyse arkadaşlar, siz beni bitirmiş zannedin. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Beceremedik arkadaşlar ya, nasıl çıkamadık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdanki videomda görüşürüz.